Selamünaleyküm. Bakın kendi önce oynadığım maçı izliyordum ve farkına vardım. Şu yerdeki izi görüyor musunuz? Ta sahanın her tarafı o izlerle dolu. Görüyorsanız. Onlar kaymadan ileri geliyormuş. Mesela şimdi bakalım beraber. Kaçırdık bunu. İlla ki hemen ben kayarım şimdi bir yerde. Futbolcu kaydığı an yerde o izler çıkıyor ve o izler gitmiyor. Bütün saha o izlerle dolu. Yani ne kadar gerçekçi yapmışlar. Çimeni bozuyorsunuz. Ama cep telefonundan çektiğim için tabii çok güzel gözükmüyor kalite. Bundan sonraki maçlarda direkt Playstation kendisinden çekeceğim. Oradan da yukarı galiba YouTube'a yükleyebiliyorsunuz yanlış bilmiyorsam. Ama tüm bu izler, yerdeki görülen izler, futbolcuların kayması nedeniyle olan izler. Şimdi bakalım bir yerde kayılacak mı? Kaymaya vazgeçtik ya, kaymıyoruz da. Bütün maç kayan ben kaymaya kaymaya bıraktım resmen. Bütün bu izler çoğusu benden vallahi. Ha, kaydım yine. Gördünüz mü? Kaydığım yerde şurada izler oluştu. Bütün sahanın her tarafında bu izler var. <laughs> Burada Beşiktaş'a karşı 5-1 yenmişiz. Benim kariyerimde.